Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net. Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
altı Mayıs iki bin yirmi üçte Ulubağ Mahallesi yakınlarında bir aile faciası meydana geldi. Hasan Çetin'in kullandığı, içerisinde otuz bir yaşındaki eşi Özlem'le çocukları Asmin, Aysun, Ecem, İbrahim ve Müslüm'ün bulunduğu otomobil, devlet su işlerine ait sulama kanalına uçmuştu. Bir ailenin sular altına gömüldüğü araçtan sadece Hasan Çetin dışarı çıkabilmişti. İhbar üzerine bölgeye gelen ekipler, araçta anne ve beş çocuğunun cansız bedenine ulaştı. Meydana gelen kazada ufak yaralar ile kurtulan Hasan Çetin, hastanede tedavi olduktan sonra taburcu edildi. Hasan Çetin'in polislere verdiği ifadede, stabilize yolda ilerlerken aniden önüme köpek çıktı. Köpeğe çarpmamak için manevra yapınca, yolun da etkisiyle direksiyon kontrolünü kaybettim ve otomobil sulama kanalına düştü. Kendi imkanımla çıkarak yardım istedim dedi. Hasan Çetin, ifadesi sonrası serbest bırakıldı. Soruşturma sürerken, Özlem Çetin'in ailesi ise, bir özel televizyon kanalında yayınlanan Didem Arslan, Yılmaz'la Vazgeçme programına katılarak yaşanan olayın kaza değil, bir cinayet olduğunu ileri sürüp Hasan Çetin'i suçladı. Hasan Çetin'i suçlayan kayınpeder Cuma Korur, daha önce kızının şiddete maruz kaldığını, Hasan Çetin'in daha önce kendi evini ateşe verdiğini söyleyerek Hasan hakkında ağır ithamlarda bulundu. Cuma Korur yaşanan olayla ilgili şunları söyledi. Bundan üç ay önce kızım onunla boşanmaya karar verdi. Kızıma, eğer sen benimle boşanırsan ya babanı ya kardeşini öldürürüm diyor. Kızımı kandırıp köye götürüyor. Akşam saat sekizde köyden dönüyor. Verdiği ifadede diyor ki, önüme köpek çıktı. Ham yola girmiş, yetmiş metre ilerlemiş durmuş, orada bir çoban görmüş, çoban diyor orada on beş dakika kalmışlar, aracın ışıkları yanmış, daha sonra ortadan kaybolmuşlar. Çoban da aile arasına girmemek için konuşmuyor, korkuyor. Savcılığa gittim. Davacı oldum, adamı serbest bırakmışlar. Bu adamı nasıl serbest bırakmışlar, bu adam altı kişinin katili dedi.
Kazada sağ kalan Hasan Çetin hakkında, sahte ehliyet ve silah kaçakçılığı yaptığına dair iddialar ortaya atan kayınpeder Cuma Korur, yaşanan olayın sebebinin kızının üstünde tapulu bulunan üç ev olduğunu iddia etti. Cuma Korur, oruç ayının on beşinde bu adam evini ateşe verdi. Kızım davacı olmak için karakola gidiyor fakat yine kızımı tehdit edip vazgeçtirmeye çalışıyor. Bu adam her işi yapıyor, sahte ehliyet çıkarıyor, silah kaçakçılığı yapıyor, uyuşturucu satıyor. Ben adalete, devlete güveniyorum. Eğer devlet gereğini yapmıyorsa ben başka ülkeye gideyim. Kızımın üstünde üç tapulu ev var. Kızıma demiş ki sen bana bu evleri vermesen senin başına bir felaket getireceğim demiş. Araştırın, benim kızımın üstünde üç tane tapulu ev var. Bu adam imam nikahıyla bir kadınla evlenmiş. Bana göre bu kadın bu adamı dolduruşa getirmiş, ben ondan da davacıyım. Karakola giderseniz darp raporları, şikayetçi olduğuna dair belgeler var yani. Üç ay kızımın kocasına uzaklaştırma verdiler, daha sonra barıştılar şeklinde konuştu. Özlem Çetin'in halasının oğlu Emrah Demir de yaşanan olayla ilgili Hasan Çetin'in olayı planladığını ve kazayı kasti yaptığını ileri sürdü. Emrah Demir, Hasan Çetin'in bir akrabası diyor ki, Özlem arabayı sürüyordu. Eğer öyle olsaydı Hasan Çetin suya düşerdi. Ama bakıyorsunuz Hasan Çetin'in üstünde bir damla su yok. Her şeyin projesini çizmiş, kanalın açık olan yerine arabayı sürmüş. Zaten Ramazan ayında evini ateşe de verdi. Araştırsalar Özlem Çetin'in ayağında yanık izi var. O zaman bile evi ateşe verip fırına gidiyor. Daha sonra Özlem Çetin'e diyor ki, eğer ifadeyi benim üzerime verirsen, senin ya babanı ya kardeşini öldüreceğiz diyor, diyerek anlattı. Kızının ciddi şekilde şiddete maruz kaldığını ve üstüne tapulu evlerden dolayı Hasan Çetin'in boşanmak istemediğini, defalarca Özlem Çetin'e şiddet uyguladığını, evleri üstüne almak için baskı yaptığını söyleyen Özlem Çetin'in annesi Adile Korur, kızıma sabahtan akşama kadar işkence ediyordu. Kızımdan uzak durmuyordu. Kızım boşanma davasını açtı. Kızımı korkutarak boşanmadan vazgeçtirdi. Daha sonra kızımın üstüne evlendi. Dost hayatıyla birisini getirdi. Evlendiği kadınla birlikte kızımı dövüyorlardı. Diyordu malları bana vereceksin. Eğer evleri üzerime yapmazsan seni öldürürüm diyordu. Daha sonra kızımı alıp köye gidiyor. Dönüşte kendi yolu olmayan bir yerden geliyor. Kanalda açık olan bir yere arabayı sürükleyip oradan kaçıyor. Yolun ana caddesi olmasına rağmen neden o yoldan gidiyor? Verdiği ifadede bir fare çıktı önüme, bir köpek çıktı önüme diyor. Bunun yaptığı resmen cinayet ifadelerini kullandı.
Kaza gecesi Hasan Çetin'in kız kardeşinin kendisini arayıp cinayeti söylediğini belirten Özlem Çetin'in kardeşi Songül Bakış, "Olayın gecesi Hasan Çetin'in kız kardeşi beni aradı. Benim abim ablanla çocukları suya atmış dedi. Ben polise telefonu götürdüm, incelenmesi için verin dedim. Bana ters cevap verdiler. Hayır, telefonu veremeyiz dediler. Bizim yetkimiz dışında dediler. Telefonumun incelemeye gönderilmesini istiyorum. Kendi öz kız kardeşi bana abim yaptı dedi. Araçta Hasan Çetin'in telefonu yok. Sadece ablamın ve kızının telefonu araçta bulundu, açıklamasında bulundu. İddialara göre Hasan'ın başka bir kadınla ilişkisi vardı ve defalarca hayatını kaybeden beş çocuğunun annesi olan eşi Özlem'e onu sevmediğini, birliktelik yaşadığı diğer kadınla birlikte olmak istediğini söylemişti. Bu iddialar ışığında gözaltına alınan Hasan Çetin, işlemleri sonrası adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Soruşturma kapsamında yeni iddialar ortaya atılırken, herkesi şoka uğratan ayrıntılar artıyordu. Hasan Çetin, yaşanan olayda hayatını kaybeden eski eşi ve beş çocuğunun cenazesine katılmamış, kazadan beş ay sonra da ilişkisi olduğu iddia edilen kadınla evlenmişti. Eşiyle çocuklarının hayatını kaybettiği aracı da gelin arabası olarak kullandığı ortaya çıktı. Vahşetin yaşandığı su kanalında daha önce benzer kazalar yaşanmıştı. Ancak her kaza can kaybıyla sonuçlanmamıştı. Çünkü kimi sürücü fren kullanarak aracını yavaşlatmış, kimi sürücü ise aracını kanal çevresinde bulunan bariyerlere çarparak aracının hızının yavaşlamasına sebep olmuştu. Olayın yaşandığı gün, olay yerinde yapılan incelemede uzmanları şüphelendiren noktalar vardı. Olay kanalın özellikle yapılmış gibi bariyer olmayan kısmında yaşanmıştı. Su kanalını çevreleyen bariyerin uzunluğu ise yaklaşık yetmiş metreydi. Hasan yetmiş metre boyunca aracı durduramamıştı ya da durdurmamıştı. Zeminde yapılan lastik izi kontrollerinde ise lastik izine rastlanılmamıştı. Yani araç fren yapmadan, hız kesmeden direkt kanala düşmüştü. Ayrıca su kanalından çıkarılan aracın açılır tavanının açık olması da dikkat çekmişti. Aracın camları kapalıyken sadece tavanın açık olması kanala düşen aracın batışında hızlandırıcı bir faktördü. Aracın tavan kısmından giren su, aracın batma süresini hızlandırmakla birlikte araç içerisindeki basıncı arttırarak içeride bulunan anne ve çocukların çıkabilmesine engel olmuştu. Yaşanan vahşetin ardından Hasan'ın eşi ve çocuklarının cenazesine katılmamasının, kısa süre sonra evlenmesinin açıklanabilir tarafı yoktu. Hayatına kaybeden Özlem Çetin'in ailesinin iddiaları ve olay günü çevredeki görgü tanıklarının iddiası üzerine bir kez daha gözaltına alınan Hasan Çetin, yapılan işlemler sonrası tutuklandı.
Hasan Çetin hakkında altı kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle iddianame hazırlandı. İddianamede Hasan Çetin'in eşiyle çocuklarının bulunduğu sırada evini yakmak istediği, ayrıca Özlem Çetin'i darp ettiği belirtildi. Çetin'in bölgede daha önceden keşif yaptığı, bu durumun da sinyal kayıtları ile tespit edildiği iddianamede aktarıldı. İddianamede ayrıca otomobilin düşük hızda olduğu, bölgede fren izinin bulunmadığı vurgulandı. Kanala düşen araçtan kendi imkanları ile kurtulduğunu anlatan Hasan Çetin'in üzerindeki kıyafetlerin ıslak olmadığı da tanık beyanları doğrultusunda iddianamede yer aldı. İddianamede sanığın otomobilin açılır tavanını özellikle açtığı, böylece aracın içerisine hızlıca su dolmasına fırsat tanıdığı belirtilirken, kanal çevresinde sadece otomobilin düştüğü kısımda tellerin olmayışının şüphe uyandırdığına dikkat çekildi. İddianamede ayrıca olaydan beş ay sonra otomobilin gelin arabası olarak kullanılmasının hayatın olağan akışına aykırı olduğu vurgulandı. Sanığın ilk ifadesinde at çiftliğine gitmek üzere yola çıktıklarını beyan ettiği, ancak olayın gerçekleştiği saatte çiftliği kapalı oluşu ve herhangi bir rezervasyonun bulunmayışı iddianamede yer aldı. Cumhuriyet Savcısı Hasan Çetin hakkında alt soya ve çocuğa karşı tasarlayarak kasten öldürme ve eşe karşı tasarlayarak kasten öldürme suçlarından altı kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep etti. İddianame üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde kabul edildi.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.